Sözleri önemli.
Şimdi Behlül Hocam, siz e, sosyal medyada e, Nutuk'tan bir e, bölüm paylaştınız ve orada da e, belli cümlelerin de altı çiziliydi. E, bizim de dikkatimizi çekti. Onu ekrana e, getirebiliriz şu anda. E, zamanında o ifadede, evet, e, Nutuk'tan Afganistan'a dair bir e, bölüm. Ondan sonra ben de e, şöyle biraz yaklaşayım da okuyayım. E, diyor ki, heh, buraya verdiniz mi? Tamam. Görülüyor ki boş bir özenti için, bir kuruntu ve bir düş için Türkiye halkını yok etmek istiyorlardı. Halifeliğe ve halifeye görev ve yetki vermek düşüncesinin niteliği bundan başka bir şey değildi. E, baylar, halka sordum. Bir Müslüman devleti olan İran ya da Afganistan, halifenin herhangi bir yetkisini tanır mı? Tanıyabilir mi? Haklı olarak tanıyamaz. Çünkü böyle bir şey devletinin bağımsızlığını, ulusunun egemenliğini ortadan kaldırır. Ulusa şunu da öğütledim ki, kendimizi dünyanın egemeni sanmak aymazlığı artık sürüp gitmemelidir. Kendimizi dünyanın egemeni saymak aymazlığı artık sürüp gitmemelidir.
Çok önemli.
Dünyanın durumunu, dünyadaki gerçek yerimizi tanımamak aymazlığıyla ve e, bilisizlerle uymakla,
Orada gafillere diyor aslında o
Gafil.
tamam,
şeyinde. Gafil, Türk, öz Türkçe'ye çevirmişler metni.
Evet.
şeyi, bilisizi mi?
Gafillere uymakla ulusumuzu sürüklediğiniz yıkımlar
Evet, gafillere, evet.
Tamam.
yetiştir diyor.
Bilisiz gafilin öz Türkçesi olarak burada kullanılmış.
Evet.
Gafillere uymakla ulusumuzu sürüklediğimiz yıkımlar yetişir. Bile bile bu acıklı durumu sürdüremeyiz. Şimdi Behlül Hocam, Nutuk'tan böyle bir ifadeyi sizin paylaşımınızla hani dikkatimizi çektiniz. E, herhalde bunun düşündürdükleri vardı sizin e, nezdinizde. Ma, bu şu an yaşadıklarımıza dair ne düşündürtüyor bu?
Evet, e, çok teşekkür ederim bu alıntıyı yaptığınız için ve programa getirdiğiniz için. Çünkü burada ben e, aslında bir Atatürk güzellemesi yapmak için veya e, kendi görüşlerimi Atatürk üzerinden meşrulaştırmak için söylemedim, paylaşmadım bunu. Bence bu e, alıntının en e, çarpıcı yanı e, Atatürk döneminde kurulmuş dış politikanın son derece gerçekçi ve e, gerçekçi olmasıdır. E, bizim şu anda dış politikada yaşadığımız, ben bu yüzden paylaştım bunu. E, Atatürk dönemi dış politikası ideolojik değildir. E, döneminin gerçeklerini, imkan olanaklarını ortaya koyar ve buna yönelik gerçekçi bir dış politika e, izler. Ve başarısızlığın sebebi de budur. E, bugün dış politikadaki temel yaşadığımız sorun, dış politikanın gerçekçi olmaması, Türkiye'nin imkan, kabiliyet ve olanaklarının çok ötesinde e, idealler konulması. E, işte e, geçtiğimiz hafta e, şey yaptık, Ankara'nın savunması Kabil'den başlar gibi. E, yani niye Kabil o zaman e, Pekin'den de başlayabilir? Yani niye çıtayı Kabil'e koyuyoruz ki daha uzağa götürebiliriz? E, gerçekçi değil bunlar. E, üç, e, bugünkü politikanın, dış politikanın ideolojik olması ve bu ideolojik kimliğin de milli ve yerli olmakla e, maskelenmesi. E, şimdi bir örnek vereceğim. E, Türkiye on yıldır Suriye İç Savaşı'nın müdahili ve e, on yıl önce e, iktidar bu dış politikaya, Suriye'ye yönelik aktif dış politikayı uygularken e, Türkiye e, toplumuna, e, vatandaşlarına e, şöyle bir e, gelecek ve öngörü vaat etti mi? Ben e, Suriye'ye müdahil olacağım. üç buçuk dört milyon mülteci gelecek. Sınırlarımız eleğe dönecek. E, Türkiye tarihinin en büyük terör e, e, katliamları, Ankara Gar katliamı başta olmak üzere ve İstanbul'daki Sultanahmet ve e, Gece Kulübü saldırıları başta olmak üzere Türkiye tarihinin en büyük e, terör katliamları gerçekleşecek. E, Kuzey Suriye'de e, bizim kırk yıldır savaştığımız P K K'nın bir e, kolu olan P Y D e, bir siyasi yapı kuracak ve buna Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere e, bütün e, dünya, e, Batı toplumları ve Rusya da dahil olmak üzere buna yardım edecek. Yani e, ben bir Suriye macerasına atılıyorum ve başınıza gelmeyen kalmayacak. Hayır, böyle demediler. Ne dediler? Hatırlayın. Siz hatırlarsınız. Stüdyodakiler de hatırlar. Ee, Esad birkaç hafta içinde devriliyor. Cuma namazını Şam'da kılacağız dediler. Şimdi bakın, Atatürk'ün başarısı e, öngörüsünde ve gerçekçiliğinde yatmaktadır.
Aynen öyle.
E, şimdi ben bunu paylaşmamın sebebi e, e, aynı öngörüsüzlüğe, gerçeklikten kopukluğa ve ideolojik e, takıntılarla birlikte bir Afganistan macerasına e, atılmamızın e, bir akademisyen olarak dikkat çekmek istedim. E, çünkü e, burada e, bizim Suriye Suriye dış politikamız, son on yıldaki dış politikamız Cumhuriyet tarihinin e, en büyük krizlerinden birini yaşattı Türkiye'ye. Ya bakın e, tabii ki ve bunun e, bunun neticesi olarak Türkiye'de üç buçuk milyon mülteci var. Bu mülteciler e, sorum, sorumlu olan insanlar değil, suçlu olan insanlar da değiller. E, sorumlu olan bizim uyguladığımız Suriye'ye yönelik dış politika. E, bu, bu çok önemli, bunun altını çizmek istiyorum. Şimdi benzer bir yanlışın Afganistan'a yönelik olarak yapıldığını e, görüyorum. Afganistan bir bataklık, bir kriz bölgesi ve bir kriz bölgesine, bataklığa müdahale ederken, oraya müdahil olurken e, olabildiğince gerçekçi ve ateşi üzerinize sıçratmayacak şekilde bir dış politika uygulamanız lazım. E, ben oraya bir an önce gireyim, e, orada Batı'nın taşeronluğunu yapayım. Batı zaten çıkıyor. E, orada Batı'nın taşeronluğunu yapayım. Bunun üzerinden e, kendime alan açayım gibi bir hesap varsa ortada, e, bu hesabı biz seksen milyon Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak önümüzdeki on yılda öderiz. E, on yılda ödersek yine iyi. E, yani Suriye iç savaşını on yılda ödüyoruz. E, faturasını herhalde bir yirmi otuz yıl daha ödeyeceğiz gibi geliyor. Ve e, şuna dikkat çekmek istiyorum. E, tabii ki mülteciler, göçmenler, e, savaştan kaçan insanlara e, olanaklar verilmeli. Ancak Türkiye'nin e, daha fazla mülteciyi kaldıracak, toplumsal anlamda kaldıracak, bu insanlara entegre ve absorbe edecek e, yeteneği ve olanağı olmadığını görüyorum. Bakın çok e, önemli gelişmeler, e, önemli derken aslında dehşet verici gelişmeler yaşanıyor Türkiye'de, Ankara'da son dönemde gördüğünüz gibi. Buradan e, geleceğe dair, Afganistan'a dair politika uygulanıyorsa Türkiye'nin daha fazla mülteci, Türkiye toplumunun kaldıracak fay hatları tetikleniyor. E, dolayısıyla gerçekçi bir dış politikayla Afganistan'daki krizden olabildiğince kendimizi yalıtmak, izole etmek ve korumak zorundayız. Ee, Ben buna dikkat çekmek için onu paylaşmıştım. Bir noktanın daha altını çizmek istiyorum.
Buyurun.
Orada aslında bir, bir önceki sayfada iki cümle okuyacağım. Onu paylaşamamıştım e, orada. Diyor ki e, aslında bu bu dönemdeki
Nutuk'tan değil mi yine?
Gene Nutuk'tan.
evet evet Nutuk'tan evet e, aslında Suriye e, biliyorsunuz Suriye'ye yönelik dış politika meşrulaştırılırken, e, kamuoyuna sunulurken biz o e, zamanın e, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu iki bin on ikide mecliste yaptığı bir konuşmada biz Orta Doğu'nun sahibi olacağız, lideri olacağız demişti mecliste.
Nutuk'tan.
E, ve dedi ki Cumhuriyet bizi Orta Doğu'dan kopardı. Bunlar dış politikadan anlamazlar. Bizi e, misak-ı milli sınırlarına hapsettiler. Biz artık Orta Doğu'yu yöneteceğiz dediler. E, ve bunun da ideolojisi e, Müslüman kardeşler, yani İhvancı İslam Birliği ile sağlanacaktı. Zaten Adalet ve Kalkınma Partisi de İslamcı bir parti. Dolayısıyla bütün İslam, İslamcı partilerin iktidara gelmesiyle biz Türkiye olarak bir e, ümmeti birleştirecektik. Bakın Atatürk Nutuk'ta ne demiş? Diyor ki bir önceki sayfada, ulusa anlattım ki bütün Müslümanları içine alan bir devlet kurmak göreviyle yükümlüymüş gibi görülen bir halifenin görevini yapabilmesi için Türkiye devleti ve onun bir avuç insanı halifenin buyruğuna verilemez. Ulus bunu kabul edemez. Türkiye halkı bu denli pek büyük bir sorumluluğu, bu denli akıl yatmaz bir görevi üstüne alamaz diyor. Yani e, ümmeti birleştirmek için Türkiye toplumunu oradan oraya, cepheden cepheye sürüklemeyin. E, Türkiye toplumunun e, ümmeti birleştirmek gibi bir olanağı, imkanı, kapasitesi yoktur e, diye e, bundan e, yaklaşık yüz yıl önce e, Türkiye'nin kurucu lideri e, dikkat çekmiş. E, yani bu, e, bunu da son derece gerçekçi, mantıklı akla, ilme ve fenne uygun bir dış politika vizyon olarak koymuş. E, buralardan öğreneceğimiz hala maalesef öğreneceğimiz şeyler var.
Peki.
Maalesef dememin sebebi de yani doksan yıl önceki gerçekçiliğin bugün olmaması.
Evet, yani hala oradan çıkaracağımız dersler olmasının kendisinin maalesef denilecek bir durum olduğu anlamında söyledi Behlül Özkan, yanlış anlaşılmasın.
Tabii tabii.
Behlül Hocam, evet.
Evet evet. Yani doksan yıl sonra bile bunları tekrar etmek zorundayız.
Behlül Hocam, sosyal medya hesabında o şimdi aktardığınızda paylaştınız mı? Paylaşmadıysanız bence o bölümü de paylaşın, hatta altını çizin. Çünkü bunlar internette kalıyor, izleri kalıyor. Biz de çok rahat erişebiliyoruz, hemen o sayfayı bulabiliyoruz. Haberiniz olsun. Uyarılarınız çok önemliydi. Siz de muhtemelen sizin de dikkatinizi çekmiştir. Eski Washington Büyükelçisi Namık Tan'ın çok ciddi uyarıları vardı Yetkin Report'ta. Evet. Ee, yani Namık Tan şunu diyor, ülkemiz yetkilileri şunu iyi anlamalıdır. Türkiye ne Taliban'ı ne Afganistan'ı ne kontrol edebilir ne değiştirebilir. Bakın çok ince konuşmuş, yazmış. Ne kontrol edebilir ne değiştirebilir ama fazla içli dışlı olunursa Taliban etkisi Türkiye'yi değiştirebilir diyor Namık Tan. Fazla içli dışlı olunursa Taliban etkisi.
Evet. Bakın bir şey söyleyeceğim. Ee, iki bin bir yılı sonrasında Adalet ve Kalkınma Partisi iki bin ikide iktidara geldiğinde Türkiye'deki en büyük terör saldırılarından ikisi, iki, ikisi üçü Afganistan kaynaklıydı. El-Kaide kaynaklıydı. Yani biz iki bin üç yılıydı sanırım. Ee, Türkiye tarihinin önemli terör saldırılarından birini Afganistan kaynaklı olarak yaşadık zaten bu topraklarda. Çok sayıda insanımız hayatını kaybetti. Yani e, Afganistan e, coğrafyasına giren Sovyetler Birliği, Amerika Birleşik Devletleri orada tutunamadı. E, dolayısıyla mutlaka ama mutlaka biz artık e, dış politikada şöyle bir lüksümüz yok. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde böyleydi. Her krize bir fırsat olarak baktık. Yani her krize bir fırsat olarak girdi Türkiye. O krizlerden hep içimize yangın, ateş sıçradı. Yani, tabii ki Sayın Namık Tan da çok önemli bir diplomat.
Peki.
Hı hı. Maalesef işte liyakatla bir yerlere gelmiş diplomatların da sayısı giderek azalıyor görevde olan. E, bu da e, önemli bir sorun.
Peki.
Yani liyakatla değil, e, partiye bağlılıkla e, diplomatlar yükselmeye başladı son dönemde.
Peki. Ee, Behlül Hocam çok teşekkür ediyorum katkınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar hocam.
Sağ olun.
Şuna dair bir şey söylemek istiyorum. Namık Tan'ın uyarısı şu, şu anlamda önemli.
Hemen Mustafa Kemal Erdemoğlu bağlayabiliriz arkadaşlar.
Bakın daha yakın zamanı, daha yakın zamanda resmi gazetede İçişleri Bakanlığı ve MASA'nın ortak bir raporu yayınlandı. O rapor neydi biliyor musunuz? Türkiye